Bir babanın dramı var. Dört çocuklu bir baba. Ancak tek ayağı yok. Protez kullanıyor. Çocuklarının okul parası için ondan da vazgeçti. Satışa çıkardı.
Çocuklarıma bakamadığım için, okutamadığım için satılığa çıkardım.
Bizim çantamız yok, eşyalarımız yok ama biz
Okumak istiyoruz. Bir de babamızın emekli olmasını istiyoruz. Ben bir tek yardım bekliyorum. Ben başka bir şey okumak istiyorum ben.
Mert, Umut, Cansu, Zekiye, dört kardeş, anneleri terk edip gitti. Hayatın sillesini çok erken yaşta yediler. Gözleri yaşlı, tek istekleri okuyabilmek. Ama yoksulluk ellerini kollarını bağlıyor.
Mahalle dükkanım vardı. Bana para toplandı. Bana bir tane mahalle dükkanı açıldı. İflas ettim. Hep veresiye, hep veresiye, hep veresiye. Bizi terk etti. Yani beni boş ver. Dört tane çocuğumu yani.
Artık acı çekmek istemiyoruz biz. Ya kardeşlerimi görüyorum bayramda bütün hepsi güzel giymiş. Benim kardeşlerim ağlıyor orada. Benim içim yanıyor abla kardeşlerime. Ben bir tek yardım bekliyorum. Ben başka bir şey okumak istiyorum ben.
Süleyman Aydeniz şu anda 53 yaşında ama 38 yaşında sağ bacağını kaybetti. Onun yerine yıllardır protez bir bacakla yaşıyordu. Ancak onu yaşama bağlayan o sağ bacağındaki protezi artık satılığa çıkardı. Bunun da nedeni dört çocuğuna bakamaması.
Çocuklarıma bakamadığım için, okutamadığım için satılığa çıkardım. Sigortam olduğu için hiçbir taraftan yardım alamıyorum. Diyeceksiniz kaçıncı senede yaşıyoruz ama olmadıktan sonra olmuyor, ne yapayım? Kendim boya sandığımda boyacılığa gidiyorum, boyacılık yapıyorum. Ama yettiremiyorum çocuklarıma.
Çocukları için satışa çıkardığı tek şey protez bacağı değil, aynı zamanda dışarısıyla tek bağlantısı olan bu akülü aracı da Süleyman Bey satışa çıkardı.
Bu benim elim, ayağım, her şeyim. Hayat arkadaşım, canım, kanım, ayaklarım, bacaklarım, kollarım, her şeyim. Çocuklarımı okutabileceğim kadar bana yardım etsinler. Çocuklarımın okul masraflarını karşılasınlar, bana yeter.
Peki bunu sattığınızda siz ne yapacaksınız?
Artık Aydeniz ailesinin çöküşü.
Süleyman Aydeniz'in tek bacağı yok. İronik bir şekilde ayakkabı boyacılığı yapıyor. Kazandığı para çocukların okul masrafı bir yana boğazlarına bile yetmiyor. 9 yıllık ödenmiş sigortası var. Şimdi tek isteği emekli olmak ve çocuklarına bakabilmek.
Ben bir tek yardım bekliyorum. Ben başka bir şey okumak istiyorum ben.